Evet, gördüğünüz gibi patlıcan elli kuruşa düştü. Ve e, patlıcan bugüne kadar böyle bir fiyat görmemişti. Aynı zamanda aynı zamanda salatalık da salatalık da elli kuruş. Ee, kolay gelsin. Seni tanıyalım. Adını?
Serkan Yılmaz.
Serkan Yılmaz. Serkan, patlı, e, patlıcan ve salatalık elli kuruşa düştü. Neler söyleyeceksin?
Kendi malımız abi, o yüzden satıyoruz abi. Vatandaş yesin abi.
He?
Vatandaş yesin diye kendi malımız abi.
Kendi tarlanızdan aldığınız için.
Evet, kendi tarlamız abi. Vatandaş yesin diye.
Evet. Patlıcan, salatalık elli kuruşa düşmüş. Ne söyleyeceksiniz?
Baba ne söyleyeyim, görün işte halimizi. Kendi mahsulünü satıyor elli kuruş. Çok güzel para.
Evet, peki. Teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi vatandaş da, vatandaş da patlıcanın e, kilosu elli kuruşa düşünce adeta patlıcana hücum etti.